Eski sevgilim gelmiş, sütü sıcak içmiş belli. Gezmiş, görmüş, öğrenmiş. Hiç parmakla olmaz oğlan. Sen kendine ısmarla. Sen kendine ısmarla.
Arkadaşlar! Arkadaşlar! Ya Türkiye çöl oluyor. Siz hala burada duyarsız kalıyorsunuz. Ya inanamıyorum yani, pes yani ha. Ya hepinizi toplum gönüllüleri olarak bu hafta sonu Burgazada'ya ağaç dikmeye ve orman yürüyüşüne davet ediyorum. Var mısınız?
Hayatım her zaman yanındayım biliyorsun.
Ben de varım abi. Çok güzel eğleniriz oğlum. Değil mi lan Ortega?
Sen ne diyorsun be kardeşim? Biz doğuştan doğa savaşçısıyız be. Hazırız, ben gelirim.
O zaman ben gelmiyorum.
Ya hepinizi davet ediyorum arkadaşlar. Ya conconluk yapmayın ya. Adaya gidiyoruz, adaya gidiyoruz.
Kestane gürgen palamut, altı yaprak üstü bulut. Gelsen burada derdi unut, orman ne güzel, ne güzel.
Bu kadar çok okursan gözlerin bozulur sonra.
En azından beynim çalışıyor. Bana da o lazım zaten.
Vay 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 vay. Güzel olduğunuz kadar zekisiniz de. Bu hediyeyi hak ettiniz.
Siz de yakışıklı olduğunuz kadar kibarsınız küçük bey.
Ben bu gazla benzinsiz Anadolu turu atarım. Oturdum ama umarım rezerve değildir.
Tarkan'ı bekliyordum ama senle idare edeceğiz artık. Otur bakalım.
Sen çok çabuk havaya girdin.
<laughs> Popüler olmak kolay değil tabii.
Kalbimi kırıyorsun ama.
Şaka yaptım canım ben.
Olsun, ben yine de alındım.
Ya özür dilerim, yanlış anladın beni.
Özrünü bir şartla kabul edebilirim.
Şartsız şurtsuz iş yürümez mi hiç ya?
Daha bitirmedim ki.
Peki neymiş şartın?
Hafta sonu benimle adaya gelirsen seni affedebilirim.
Keşke gelebilsem.
Gel o zaman.
Mümkün değil, hafta sonu kursum var.
Bak, derslerle kursların en güzel yanı ara sıra onlara katılmamaktır.
Demesi kolay. Kapıdaki gümrüğü nasıl aşacağım?
Kapıdaki gümrükten gorilleri kastediyorsan çözüm kolay. Fıstık ve muz kesin çözüm.
Aman ne komik.
Ya hadi Hazal, ne güzel gezeceğiz, eğleneceğiz, faytona bineceğiz.
Ben istemiyor muyum sanki? Ama olmaz Kerem, kaçamam.
Hiç yolu yok mu?
Yok. Zorlayamam, başım derde girer.
Ne yapalım? Başa gelen çekilir.
Çok mu kızdın bana?
Kızar mıyım hiç sana? Ama üzüldüm.
İşte benim hayat hikayem.
Neyse. Ben sana en güzelinden bir tarih dersi ısmarlayayım o zaman.
Afet öğretmeni bol olsun ama.
Bonus olarak sözlü bile var.
<laughs> Bu fırsat kaçar mı hiç?
Bayanlar önden.
Hazal.
Buyurun.
Buyurun mu?
Sen miydin?
Aşağıdaki korumalar da tanımadı beni. Hadi. Tak şunu. Bunu da giy. Gidiyoruz.
Kerem, korkuyorum ben.
Korkacak bir şey yok. Ben yanındayım, korkma. Hadi.
Bir ağaç da siz dikin.
Türkiye çöl olmasın.
Dünyamız nefes alsın.
Ağaçlar dünyamızı temizler.
Gel buraya ben dur. Şş, oğlum Pikaçu gelmedi. Nerede bu herif?
Harbi abi ya. Herif tam astrolist. Bir kere de erken gelse şaşarım ha.
Ağaç dikmek için sabırsızlanıyorum.
Allah Allah. Biz kendi derdimizdeyiz zaten Melek. Uğraştırma bizi ya. Pikaçu bizi ağaç etti.
Bana bak, conconluk yapma Arif. Vallahi bu ağaçlarla birlikte seni de gömerim oraya. Böyle dört tarafı denizlerle çevrili ada gibi kalırsın orada.
Melek. Kardeşimin yanında bana bağırmazsan sevineceğim.
Ben bu çocuğu ezdirmem.
Tamam, kesin kesin hadi. Şu armaları alın. Takın, al.
Fırça atma, bende var bedava, hadi.
Tamam.
Millet! Geldik abi.
Ha, hoş geldin.
Ha, hoş geldiniz küçük bey.
Kopilcik stres yapma. İşimiz vardı.
Tamam hadi. Geçelim hadi hadi.
Hadi yürüyün hadi.
Hadi canım, hadi canım. Hoş geldin.
Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi.
Bekleyin, bekleyin.
Hadi hadi hadi. Özge?
Yer var mı?
Olmaz mı? Hadi gel.
Özür dilerim.
Özür demene gerek yok. İkimizin de yapabileceği bir şey yok.
Hadi hadi hadi.